Aslında hayatın her alanında engeller var. Önemli olan engelli yolları aşıp mutluluğa ulaşmak. Hayat engel tanır mı tartışılır. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde herkes için engelsiz bir yaşam olduğuysa aşikar. Aslında hepimiz birer engelli adayıyken onları içimizde yaşamak için alan tanımak kuşkusuz insanlık görevimiz. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi herkes olduğu kadar engelli vatandaşlarımızı da fazlasıyla düşünüp onlara çeşitli avantajlar sağlıyor. Böylelikle bu keyifli eğlence alanında hayatımızda engellere yer kalmıyor.
Bütün girişlerimizde e, uyarı alanlarımız var. Özellikle ana kapı bölgesinde bu alana park ediyorlar. Bu alandan sonra buradaki görevli arkadaşlarımız e, kaldırıma kadar yönlendiriyorlar. Buradan sonra zaten kendi onların kendi bilgilendirme noktalı, düz çizgili dönüş, onlar kendileri biliyorlar. Bu alandan itibaren komple A V M'nin içine kadar girebiliyorlar danışma alanına. Oradan da bilgilendirme yapılıyor. Asansörleri kullandıklarında akıllı butonlar dedikleri kendilerinin de e, e, alfabesiyle o butonlardan katlara yönlendirilebiliyor. Yürüyen merdiven başları olsun, asansör başlarında olsun, bunlarla alakalı uyarılarımız var.
Alışveriş merkezinde herkes için erişilebilir ve rahat kullanılabilir alanlar mevcut. Böylelikle bu güzel yaşam alanında eğlence ve alışveriş engel tanımıyor.
Alışveriş merkezlerinde engelliler için özel bir yönetmelik var. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde de engellilerin rahatça girebileceği ve gezebileceği alanlar çokça sevgili seyirciler. Burada gördüğünüz gibi engelliler için yapılmış bir yürüyüş parkuru mevcut. Engelliler buradan e, yürüyen arabalarıyla rahat rahat yukarı çıkıp alışveriş merkezine girebiliyorlar. Aynı zamanda gördüğünüz üzere burada e, engelliler için özel bir körler için yer yapılmış ve körler buradan geçerek düşmüyor. Böylece alışveriş merkezinde rahatça dolaşabiliyorlar. Sevgili seyirciler, engelli vatandaşımız tam bu noktaya, ana kapının önüne kadar geldi. Buradan sonra nasıl mı içeri giriyor? İşte bu yolu kullanarak rahatça kör ya da engelli herhangi bir vatandaşımız bu ana kapıdan içeri girebiliyor. Danışmadan özellikle engelli vatandaşlarımıza yardımcı oluyorlar. İsterlerse özel arabada temin edebiliyorlar.
Hepimiz birer engelli adayız. Engelli vatandaşlarımız bizler için olduğu kadar Galleria Ataköy Alışveriş Merkezimiz için de çok özel. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde üç tane engelli aracı var ve engelli vatandaşlarımız buraya danışmadaki arkadaşlarımıza kimliklerini ya da sürücü belgelerini verip buradan engelli araçlarından alıp alışveriş merkezini gezebiliyorlar.
Galleria Alışveriş Merkezi'nin e, engelli V C'lerinde her e, engelli V C'de olması gerekenler var. E, mesela e, engelli V C'leri belirten e, engelli e, tabelaların kapı girişlerinde olması gerekiyor. Kapıların e, ebatları e, engelli aracının girecek şekilde onların nizami ölçü, ölçüleri vardır. E, kilitleri hakeza e, dışarıdan içeriye rahatlıkla girilebilir. Bir bozuk parayla bile açılıp girebilir vaziyette olması gerekiyor ki ola ki içeriye müdahale etmemiz gereken anlarda rahatlıkla girebilelim. Lavabolar engelli araçlarının e, arabalarıyla rahatlıkla girip e, ayakları da alta girebiliyor. Altının boş olması gerekiyor. Rahatlıkla girip çıkabilmesi gerekiyor. E, buradaki e, açma butonlarının e, engelli, el engelli vatandaşlarımız için rahatlıkla açılıp kapatılabilir e, vaziyette olması gerekiyor. Aynalarının ayarlı, dereceli olması gerekiyor ki kendilerini rahatlıkla görebilmeleri gerek, e, gerekiyor. Klozetleri açılır kapanır e, kol butonlarının olması gerekiyor. Bunlar e, ihtiyaca göre e, değişebilir. Bir de e, V C'lerin içlerinde alarm butonlarımız var. Alarm butonlarının da e, belli ölçüleri var. Bu alarm butonları ihtiyaç durumunda, çekmeleri durumunda danışmamıza sinyal gidiyor. Bu sinyalle hangi noktada, hangi alanda sıkıntı varsa hemen güvenlik aracılığıyla bu bölgeye gelinip e, müdahale yardımlarımızı yapabiliyoruz. Galleria A V M'de hemen hemen her katta e, bizim engelli V C'lerimiz, bay bayan V C'lerimizde engelli V C'lerimiz var mevcut. Sade kendilerine ait alanlarımızda da var. Bunlar biliyorsunuz Galleria A V M yaygın bir A V M. Blok kenarlarında işte A blok olsun, B blok olsun o alanlarımızda hepsinde mevcut.
Asansörlerde, kapılarda ve tuvaletlerde engelli vatandaşlarımıza çeşitli ayrıcalıklar sağlanmış.
Sevgili seyirciler, bu alışveriş merkezi engelsiz bir yaşam için engelleri aşmış. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi asansörde de engelli vatandaşlarımız için elinden geleni yapmış. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde kör alfabesi de düşünülmüş. Burada gördüğünüz üzere kör alfabesindeki yukarı tuşu ve aşağı tuşundan engelli vatandaşlarımız bu şekilde basarak asansörümüzü çağırabiliyorlar. Engelli vatandaşımız asansöre bindi. Burada tuşlardaki kör alfabesinden yine aynı şekilde yararlanarak örneğin ikiye çıkmak istiyorsa bu şekilde dokunarak iki numarayı bulup basabiliyor.
Evet, sesten de duyduğunuz üzere engelli vatandaşımız kolayca ikinci kata ulaştı.